Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Mehmet Ali. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İlk başta Bismillahirrahmanirrahim. En sonunda da elhamdülillah çok şükür denilir. Hadi 1, 2, 3. Bir tane hamile kadın varmış. O hamile kadın anneannesi hastaymış. Anneannesine çorba vermek istemiş. Böyle bir kase çorba yapıp götürmüş vermiş. Ondan sonra bitirdikten sonra kaseyle birlikte eve gelmiş. Ondan sonra eve geldikten sonra hemen birkaç saat sonra hemen birkaç saat sonra hemen sancısı başlamış. Kardeşiyle abisi demiş ki hadi gel babamızı arayalım. Söyleyelim annemizin sancısı başladı diye. Ondan sonra tamam demiş en büyüğü. Gitmişler aramışlar, babası da işteymiş. Babası da demiş ki kapat demiş. Böyle kapatmış. Kapatmışlar. Ondan sonra bir daha aramış. Bir daha kapat demiş. Bir daha kapatmış. Üçüncüsünde de bu sefer tehditlerle boğuşuyormuş. Tehdit mehdit ediyormuş. Şiddetle girişiyormuş. Diyor ki, demiş ki eğer şu telefonu kapanmasa senin kafanı patlatırım demiş. Ondan sonra babasına demiş ki en önemli doğru mu acil bir şey var. Babası da demiş ki ne var? Ne olabilir? İşte ne olabilir? Ne gibi olabilir? Annem çocuk doğuracak demiş. Sancısı başlamış demiş. Tamam oğlum özür dilerim, geliyorum hemen. Özrümü affettin mi demiş. Çocuğu da affettim affettim gel çabuk demiş. Ondan sonra hemen babası koşa koşa eve gelmiş. Tabii ki de sahibinden izin alıp adamdan izin alıp işte. Ondan sonra eve geldikten sonra hemen karısını hastaneye götürmüş. Çocukları da eve bırakmış. Demiş ki evde kalın, kardeşine göz kulak olun. Sizi çok seviyorum, hadi görüşürüz demiş. Ondan sonra hemen bakmış ki ikiz çocuk doğmuş. Adam demiş ki ben bir tane çocuk tek doğacak fark ettim. Bir kız bir erkek doğmuş. Doğduğunda da kadın ölmüş. Gebersin lan, bana ne? Tabii tabii.